Selam bomba, bugünü bana sorma hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda e, BİM'e yeni gelen üzümlü gazozu, üzümlü gazoz bu galiba. Grape Sparkling bir şey yazıyor üstüne, İngilizce anlamadım. Grape üzüm demek, o kadar İngilizcem var. Ve bir de Cool Lime Berry özü aldım arkadaşlar. Bunu da BİM'den aldım gene. Bunu da deneyeceğiz ve bunların ikisini deneyeceğiz. Bu arada bu, bu özden arkadaşlar yaklaşık bir buçuk litrelik Cool Lime çıkıyor. Bir şata, bir bardağa üç, e, yani bir şata üç şat olarak atıyorsunuz. Bunda da yaklaşık e, nasıl oluyormuş? Bir ölçüye üç katı. Yani bunun üç katı. Yani bundan yaklaşık bir buçuk litre Cool Lime çıkıyor arkadaşlar. Ve fiyatı yirmi altı buçuk. Ee, bir buçuk litre Cool Lime için fena bir fiyat değil. Şöyle hemen göz yordamıyla ben bunu katacağım arkadaşlar. Biraz fazla oldu bizimki ama. Sonra arkadaşlar bunun tadını alması için kapağını kapatın, koyduğunuz kapın. Veyahut da bardaksa ağzını tutarak bir çalkalayın güzelce bir. Ki Cool Lime tadını alsın. Ve soğuk suyla yapmaya yaparsanız mükemmel olur. Bu benim e, bekleyen bir suydu arkadaşlar. Dışarıda bekleyen bir suydu. Ama denemek için ben bunu kullanacağım. Sıkıntı olmaz. Şeyli hibiskus, hibiskus mudur? Neydir? Onun bir litrelik versiyonları vardı arkadaşlar. Sek markasının da ama. Şeyin değildi bu. Dimes'in değildi. Sek'in de. Onu, ona çok benziyor. Onun haricinde şekeri çok fazla değil. Şekeri biraz azdı. Fena değil. Alıp içebilirsiniz. Tavsiye eder miyim? Yani alıp içer miyim? Belki arada bir kafama eserse. Yani fiyatını hak ediyor diyebilirim yani. Hak ediyor. Anca hak ediyor fiyatını. Hmm. Bir şey diyeyim mi? Bu üzümlü gazoz harbiden üzümlü olabilir. Ben arkadaşlar Artvinliyim ve bizim köyde üzüm yetişiyor. Orada yediğim üzümlerin tadı aynı. Aynısı ağzıma geliyor şu anda. Böyle ekşimsi, hafif ekşimsi, hafif tatlımsı bir tat. Bir buçuk, on bir buçuk T L'ydi bu gazozda. O üzümlerin tatlarını alıyorum ben şu anda. Harbiden aynı tat anasını satayım.
Bu arada bu Doyo'nun arkadaşlar. Yani bunu yapan Japonlar, helal olsun Japonlara, bayağı iyi yapmışlar. Türkiye haricinde bakalım nerelere satılıyor. Rusya'ya satılıyormuş arkadaşlar. Bir de Türkiye'ye satılıyormuş. Arkasında yazana göre. Ee, gerçekten iyi bir içecek. İdare eder bu da on bir buçuk. Bu da fiyatını ancak ediyor. Köyde yediğim üzümlerin tadı şu an ağzımda harbiden. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İkisi de fiyatını hak ediyor ama hak ediyor yani. Harbiden bu fiyatı hak ediyor. Bunun üstünü hak etmiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.